Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu Hyundai H yüz panel van, eski düzen turbosuz motor. Yani turbosuz bütün motorlar benzin dizel fark etmez. Yani şu üst kapak, radyatörün kapağı olan hepsine geçerlidir bu. Şimdi ben bu radyatörü yeni aldım, daha iki üç gün oluyor. Taktıktan itibaren sürekli bu hortumu şişiyordu. Basınç yapıyordu. Eski radyatörüm bakırdı. Bu alüminyum normal kale marka. Şimdi bu üstünde çıkan kapaktı. Bu kapağı örttüğüm zaman hortumum yani şişiyordu. Taş gibi olmuyordu ama şişiyordu. Çok fena basınç yapıyordu. Suyu koyuyordum, su eksiltiyordu. Suyu koyuyordum, su eksiltiyordu. Yedek su deposundan boşaltıyor. Atıyor artık nereden atıyorsa. Neyse ben bunu araştırıyorum, araştırıyorum. Suyu ekliyorum, o sıra atıyor. Yani şu ince düz tabana kadar iniyor. Oraya kadar iniyor, onun altına inmiyor yani. O seviyede bir basınçlı suyu atıyor. Hortumu da o sıra şişiriyor. Önceki radyatörümde böyle şişmiyordu. Bu üstündeki kapaktı. Ondan sonra ben dedim büyük ihtimalle kapaktandır. Araştırdığım sürece. Sonra orijinal Mobis. Bunların markası Mobis'miş. Ne kullanırsanız kullanın. Bu Hyundai L üç yüz markaların şeyi Mobis orijinali. Neyse ben bunu taktım. Taktıktan sonra bir nebze de olsa düşürdü basıncı. Ama böyle gene eskisi gibi yumuşak olmuyordu. Sonra tekrar araştırdım ben bunu. İyice araştırıyorum hala. Sonra bu eski kale markasının şu üstündeki conta var bakın. Bu Mobis'in hani hepsinde şu conta olur. Ben bu kale markadan şu contayı şuradan söktüm. Söktükten sonra bunu buraya taktım. Suyunu koydum. Bu su seviyesi de iki çizginin arasında olacak depodaki su, unutmayın. Suyu koyduktan sonra kapağı koydum, çalıştırdım. Havasını aldım arabanın. Havasını da şu şekilde alabilirsiniz. Kapak açık çalıştıracaksınız. Baloncuklar bitene kadar burada havası gitmiş olur. Sonra neyse kapağı koydum, suyunu tamamladım. Arabayı bir on beş yirmi dakika çalıştırdım. Basınç gitti. Eskisi gibi, önceki radyatörümdeki gibi yumuşacık oldu. Yani öbür türlü basınç oluyor. Araba hararete kalkar. Conta yemeye kadar gidersiniz. Sırf şu contanın yüzünden. Şu şekil böyle conta üstünde olsa sanayiye gitseniz ustanın size diyeceği kelime şu. Kapak yemiş, motor inecek. Boş boşuna masraf edersiniz. Sadece olay şuradaki contayı söküp koymanız. Dediğim gibi depodaki su da o iki çizgi arasında olacak. Buradaki suyu da tamamlayın. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Herkese hayırlı günler dilerim.